Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size yapay zeka destekli bir chatbot göstereceğim. Biliyorsunuz bu aralar bu popüler oldu. Bu chatbot'a ulaşmak için OpenAI şirketinin openai.com web sitesine bağlanabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra çok basit bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Sol tarafta New Chat var. Buraya tıkladığınızda burada açılan bir kutucuk açılır burada ve buraya sorularınızı yazarak yani chatle, yapay zekayla sohbet edebilirsiniz. Burada bazı örnekler vermiş. Explain quantum computing in simple terms. Basit terimlerle kuantum hesaplamayı açıkla demiş mesela. Ya da işte HTTP isteği, JavaScript'te bir HTTP isteği nasıl yapabilirim gibi şeyler yapmış ve cevap veriyor. O yüzden bu bayağı popüler oldu. Microsoft gibi şirketler bu şirketle anlaşmaya çalıştılar. Kendi sistemlerine destek, kendi sistemlerine entegre ederek onlar da bu şeyden faydalanmaya çalışıyorlar. Şimdi bir deneme yapalım. Siz buradan İngilizce veya Türkçe chatleşebilirsiniz. Örneğin burada ben hello dedim. Hemen cevap verdi bana. Aslında burada İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz. Ya da işte merhaba yazayım. Gördüğünüz gibi cevap veriyor. Başka dilleri de biliyorsanız onları da deneyebilirsiniz. Ben şimdilik Türkçe ve İngilizce denedim. Örneğin bana bir akrostiş şiir yaz diye cevaplayayım. Konu hakkında, konu ne olsun mesela? Sevgi. Yani sevgi deyince sevgi kelimesiyle başlatıyor. O yüzden şöyle yazayım, bir de durdurayım bunu. Mesela Abdurrahman diyeyim. Nasıl bir akrostiş şiir yazacak? Gördüğünüz gibi bir akrostiş şiir yazdı. Ya da ne diyebilirim? CSS'de takvimli text box nasıl yapılır diye yazayım mesela. Ne diyecek acaba?
Gerçekten cevap veriyor. Yani burada zorlandığınızda bunu kullanabilirsiniz. Modeli kullanarak bir takvim arayüzü oluşturabilirsiniz ve bunu bir test entegre edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi örnek de veriyor ve bu örnekten ve bu örneğin kodlarını kopyalayıp de yazabiliyorsunuz. Peki deneyelim, gerçekten çalışacak mı? Aslında çalışacak yani denemeye gerek yok ama bu kadar kodla da uğraşmayalım. Videonun uzamaması için. Gerçekten eğitim amaçlı çok güzel kullanılabilir. Çok güzel örneklerle kullanılabilir gerçekten. Şuradaki kodları uyguladığınızda demek ki bu şeyi veriyor.